Merhaba, İtiraf Zamanı kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda sizden gelen itiraflara ve gerçek hayat hikayelerine yer veriyoruz. Bizimle paylaşmak istediğiniz itiraflarınızı ekranda bulunan mail adresimize gönderebilirsiniz. Kanalımıza abone olarak bize destek olursanız sevinirim. Bu videoda Serdar Bey'in itirafına yer veriyoruz. İyi dinlemeler. Selam, ben Serdar. 35 yaşında evli bir adamım. Size anlatacağım olay ilk gençlik yıllarımda başıma geldi. Benden başka kimsenin bilmediği bu olayı sizinle paylaşmak istiyorum. Kadıköy'de iki dayım ve teyzemle aile apartmanında oturuyorduk. Babam memurdu, annem ise ev hanımı. Babamın uzaktan akrabasının kızı Meryem abla sık sık Beykoz'dan Kadıköy'e gelir, günlerce bizde kalırdı. Kendisi benim ilk platonik aşkımdı. Çok güzeldi. Çaktırmadan uzun uzun seyrederdim onu. Üniversite sınav stresi yaşadığım bir dönemdi. Okulda ve dershanede sürekli test çözüyor, kafamı kitaplardan kaldıramıyordum. Babam daha çok ders çalışmam konusunda beni bunaltıyordu. Bir gün çok fena grip oldum. Babam bozulmuştu bu hastalığa. Tam da Mayıs ayında imtihan döneminde olması sinirlendirmişti onu. Doktor bir hafta rapor verdi. Dışarı çıkmam yasaktı. Evde dinlenecektim. Yani annem babam işe gittiği için Meryem ablayla evde yalnız kalacaktım. Ertesi gün sabah elimi yüzümü yıkayıp toparlanarak mutfağa doğru yürürken fısıltı halinde konuşmalar duydum. Sessizce dinledim. Meryem abla telefonda biriyle çok özel şeyler konuşuyordu. Şok olmuştum. Kafamı kapıya çarptım. Çıkan gürültü Meryem ablanın paniklemesine yetmişti. Odama dönüp yatağa uzandıktan sonra uzun bir sessizlik oldu. 10 dakika sonra odamın kapısı yavaşça açıldı. Meryem abla karşımdaydı. Duyduklarını kimseye söyleme derken sesi titriyordu. Kimseye bir şey söyleme ne olur dedi. Onu üzgün görmeye dayanamadım. Hiç konuşmadan tamam der gibi kafamı salladım. Yanıma oturdu. Sen çok iyi birisin dedi. İnanın nasıl oldu anlamadan olanlar oldu. Sonraki günler sanırım bu olayın verdiği pişmanlıkla Meryem abla bize gelmemeye başladı. Beni gördüğünde selam bile vermiyordu. Birkaç yıl sonra Bolu'ya taşındılar. Şimdi çok nadir haber alıyorum kendisinden. Biriyle nişanlanmış. Gelecek yaz evlenecekmiş. Umarım çok mutlu olur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgilerimle Serdar. Arkadaşlar, bir itirafımızın daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki itiraf videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.